Kur'an-ı Kerim'in Şura suresine ilgili şu şekilde soru. Kur'an ayetine, yani Şura suresi ayet 42 istinaden bazı kimseler Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerine peygamberlik görevine karşılık olarak kendi akrabalarına sahip çıkmalarını emrettiğini öne sürerler. Bu doğru mudur efendim?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Evet, ilk önce ben size bahsettiğiniz ayeti okumak istiyorum. Ayet-i kerime şu şekilde. Allah-u Teala Şura suresi 24. ayetinde şöyle buyurur. ذَٰلِكَ الَّذ۪ي يُبَشِّرُ اللّٰهُ عِبَادَهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا اِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ شَكُورٌ. Ayetin tercümesi şudur. Allah'ın iman edip de yerli yerinde iyi işler yapan kullarına müjdelediği işte budur. De ki ben buna karşılık sizlerden en yakın akrabalarınız için beslediğiniz sevgiden başka bir mükafat istemem. Kim kaybolmuş bir iyiliği ortaya çıkarırsa biz kendisi için o iyiliği daha da güzelleştiririz. Şüphesiz Allah çok bağışlayan ve şükranı çok kabul edendir. Bu ayette geçen illel meveddete fil kurba ifadesi bazı kimseler mealen şu şekilde açıklıyor. Diyorlar ki yani sanki Allah-u Teala Peygamberi sallallahu aleyhi ve selleme şu emrediyor. De ki sizden tebliğime karşılık bir ücret istemiyorum. İstediğim ancak yakınlarıma sevgidir. Ya da diğer bir ifadeyle sizden yalnız akrabamı sevmenizi istiyorum. Bu ayetin doğru manası ifade etmeden önce ben şunu belirtmek istiyorum ki hiçbir Kur'an ayeti başka bir ayetle çelişmez. Eğer öyle bir çelişme söz konusu olursa bilinmelidir ki bu bizim yanlış yorumlamamızdandır. Yani bizim yüklediğimiz mana her iki ayetten biri de doğru olamaz. Ve bu prensip Kur'an tefsirinde temel bir kaydedir. İkinci olarak bilmemiz gereken nokta şudur ki yapılan mealin peygamberlik makamına uygun olmalıdır. Aykırı olmamalıdır.
Şimdi bu ayete bir göz atalım. Eğer biz de onlar gibi mealini şöyle açıklarsak, yani sizden, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şunu diyor ki, ey insanlar, ben sizden yalnız akrabamı sevmenizi istiyorum. O zaman bu meal diğer ayetlerle apaçık bir şekilde çelişecektir. Örneğin Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle demesini emrediyor. Kul ma sa'altukum min acrin fehuve lekum in acriya illa alallahi ve huve ala kulli şeyin şehid. Bu Sebe suresi 48. ayeti ki ey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ki sizden bir mükafat istiyorsam o sizin uğrunuzadır. Yani hiçbir şey sizden istemiyorum ama istediğim ancak sizin uğrunuzadır, sizin iyiliğiniz içindir. Benim mükafatım ancak Allah'a aittir. O her şeyi gözeticidir. Yine aynı şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'imize şöyle demesini emrediyor Allah-u Teala diğer bir ayette. Kul ma sa'altukum aleyhi min acrin ve ma ana minel mutakallifin. De ki ben bu kelamı size bildirmenin mükafatı olarak sizden hiçbir karşılık istemiyorum. Ve ben gösteriş için yapmacık hareketlerde bulunanlardan değilim. Bu Sad suresi 87. ayetidir. Bu her iki ayet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e hitap eden ayetlerdir. Ve benzer şekilde Kur'an-ı Kerim'de diğer peygamberlerden şöyle dediklerine de hikayet ediyor. Mesela bir ayet-i kerime birkaç defa Kur'an'da geçiyor. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ اِنْ أَجْرِيَ اِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ. Yani bu hizmet için bazı peygamberler şöyle buyurdular kavimlere hitaben. Bu hizmet için, yani Allah'a çağırmak için sizden bir karşılık da istemiyorum. Benim mükafatım ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Ve bu ayet-i kerime Şuara suresinde Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti Şuayb ve Hazreti Lut kıssalarında geçiyor. O zaman akla gelir ki diğer peygamberler tebliğe karşı herhangi bir ücret istemezken peygamberlerin en üstünü ve en faziletlisi, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neden buna ihtiyaç duysun? Zira buna ihtiyaç duyulursa diğer peygamberlere nispeten bizim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir noksanlık istisna edilir.
Onun için bundan çıkardığımız şudur ki böyle bir mana doğru olamaz. Buna binaen Vaad edilmiş Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ikinci halifesi Hazreti Mirza Başiruddin Mahmud Ahmed radıyallahu anh Tefsiri Kebir adlı Kur'an tefsirinde bu ayet-i kerimeyi şöyle açıklıyor ve ben özet olarak sunduğu mealini sunmak istiyorum. Şöyle yorumladı bu ayeti. Burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle emrediliyor. De ki ey insanlar, ben sizden herhangi bir dünyevi karşılık istemiyorum. Çünkü bir peygamber kendi görevi için hiçbir karşılık istemiyor. O zat sadece, sadece Allah için çalışıyor. Allah için insanlara Allah'a çağırıyor. Lakin sizden istediğim tek şey benimle olan manevi ilişkiniz öyle bir kamil derecede olsun ki yakın akrabalarınızla kurduğunuz sevgi bağından daha kamil olsun. Yani şöyle ki bana beslemiş olacağınız sevgi her türlü dünya sevgisinden üstün olsun. Yani nasıl mesela bir anne çocuğunu karşılıksız ve fitraten doğal bir şekilde seviyorsa, aynı şekilde sizin de bana beslenmiş olacağınız sevgi bu derecede doğal olmalıdır. Şöyle ki başka ayetlerde de bu manayı teyit ediyor. Ve mealen diğer ayetlerde Allah-u Teala şöyle diyor ki bir mümin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kendi anne ve babasından ve bütün dünyevi bağlardan daha üstün görmedikçe kamil bir mümin olamaz. Aynı şekilde mesela nasıl ki doğal bir şekilde bir çocuk anne ve babası sevip davranışlarını taklit eder, aynı şekilde bu doğallıkla bir müminin kendi peygamberini sevip onu taklit etmesi lazım. Yani sünnetine tabi olması gerekir. Özet olarak Tefsir-i Kebir'den bu ayetin tefsirini sunmaya çalıştım ve hakiki bir şekilde düşünülürse şayet gerçek manası ve peygamberlik makamına uygun manaya sunduğumuz apaçık olduğu anlaşılır.